Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size e, her birinizi ilgi çekeceği bir magazin haberiyle geldim. Biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nde Pembe Hanım'ın e, eşi tarafından aldatılması ve boşanması e, magazin gündeminde en çok konuşulan haberlerden oldu. Yıllar önce izlediğimiz Doktorlar dizisinde de Pembe Hanım yani Sibel Taşçıoğlu rol almıştı. E, o rolden bir e, oyun sahneyi e, magazin gündemine düştü. Böyle ki Kızılcık Şerbeti'nin güzeli Pembe Hanım e, Doktorlar dizisinde repliği gündem oldu. Böyle ki hemşireye neden e, genç kızlar e, evli adamlarla aşk yaşıyorlar diye sorusuna e, hemşire, yani dizide hemşire e, ben hiçbir e, evli e, erkekle e, aşk yaşamıyorum. Neden bu soruları bana veriyorsun diye dediği.